Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, yumuşacık portakallı kakaolu kek tarifi paylaşacağım. Deneyince tekrar tekrar yapmak istediğiniz yumuşaklıkta çok lezzetli kek tarifi bu. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşlarını da açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi bismillah başlayalım. Malzemelerimiz bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt, üç adet yumurta, iki adet portakal kabuğu rendesi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı kakao, iki bardak artı iki kaşık un, azıcık da tuz serpiştiriyoruz. Öncelikle kabımıza yumurtamızı kırıyoruz. Azıcık tuz serpiştiriyoruz ve iyice çırpıyoruz. Yumurtamızı çırptıktan sonra şekerimizi yavaş yavaş ilave ediyoruz. Aynı şekilde sıvı yağımızı da yoğurdumuzu da yavaş yavaş ilave etmemiz gerekiyor ki köpüğü basılmasın. Unumuzu, vanilyamızı, kabartma tozumuzu, karbonatımızı ve kakaomuzu eleyerek ilave etmemiz gerekiyor kekimize.
Hazır olan kek hamurumuzu önceden yağladığımız kek kalıbına döküyoruz. Ardından kakaolu hamurumuzu döküyoruz ve istediğimiz şekilde çizgiler çiziyoruz. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Deneyip yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.